Geç.
Yemin ediyorum kokunu da ne özlemişim ha.
Üf, geç.
Vay vay vay. Vallahi iyi ev tutmuşsun kız.
He, tuttum.
Allah çarpsın kokunu çok özledim kız.
Uçkuruna sahip çıkaydın özlemezdin. Yuvamız yıkılmazdı. Oğlumuz babasız büyümezdi. Daha sayayım mı? Ters takla Necmi. He?
Allah'ını seversen başlama kız sen de.
Ne?
Kızım sen de biliyorsun ya. Şeytan uyduk bir kere. Hem o ayarttı beni.
Bak, o parayı bulup getirmezsen daha çok özlersin beni. Sana yemin ediyorum vallahi billahi yine böyle arkama bakmadan çekip giderim buralardan.
Tamam kız. Bulacağım. O dükkanı alacağız. İşimizi kuracağız. Eskisi gibi aile olacağız.
Vallahi bu son şansın Necmi. Bir de kandırdın getirdin beni buralara yeniden. Öf.
Kız bak Allah çarpsın. Ne yapacağım, ne edeceğim icabında yakacağım bu dünyayı, getireceğim buraya.
Tamam. Boş boş konuşma Necmi. Yalan makinesi Necmi. Planın ne? Onu de. Hadi.
Kredi çekiyoruz.
He.
Bugün imzaları atacağız. En geç pazartesi para elimizde.
İyi. Tamam. Tamam. Ya hadi söyleyeceğim bittiyse git. Cevher gelir birazdan.
Kız gelirse gelsin ne babasıyım ben be. <laughs> Allah Allah.
Ne? Babası.
Merhaba. Baba.
Gel lan buraya. Gel.
Ay benim aslan oğlum ya. Gel. Sen ne büyümüşsün be. Babasının oğlu.
Vallahi sen hiç değişmemişsin baba.
<laughs> 7 senedir görmüyor ya, şaşırdı çocuk.
Hadi kız çay koy.
Ne çayı be?
Ya ne çayı, baksana çocuk ekmek almış taze. Kahvaltı edelim ya, aile gibi. Hadi eskisi gibi hadi.
İyi. Kahvaltı edek madem.
Gel lan buraya.
Aa! Bu ne be? Bu ne? Parayı bulamadın da bana bunu mu getirdin? Ha?
Ya kızım vallahi yüzün gülsün. Eğlen diye yaptım ya.
Güldüm güldüm. Sinirlerimi hoplattın yine.
Allah'ını seversen yapma be.
Git. Git Allah aşkına git.
Ah oğlum geldi. Gel lan aslan oğlum. Gel.
Hoş geldin baba.
Ne haber?
Hadi. Git. İşi halletmeden de gelme.
Annem hayırdır ya? Ne işi bu?
Sen karışma.
Anne.
Hı.
Biz şimdi tekrardan harbi harbi babamla aile mi olacağız ya?
Ne o? Bakıyorum heveslendin yine.
Ya yok ne hevesleneceğim. Öyle tekrardan geldim, karşılaştım. Sanki hiç gitmemiş gibi hissediyorum anne. Bir de oğlum diyor ya bana. İkidir. İçim bir hoş oldu benim. Vallahi iyi hissediyorum kendimi. Bütün o sinirim minirim anne aktı gitti sanki, yemin ediyorum.
Hissetme.
Vallahi.
Dik dur dik.